Değerli izleyiciler merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta hesaplamalarda neyi göreceğiz? İhbar tazminatının hesaplanmasını göreceğiz. Bunu bir örnek bazında anlatmaya çalışacağız. İlk önce gelin ihbar tazminatı nedir? Ona bakalım. İşçi veya işveren ikisi de dahil belirsiz süreli iş sözleşmesini sonlandırdığında kanunda belirtilen sürelere uymak zorundadır. İki taraflı olarak. Taraflardan biri bu süreye uymadığı takdirde ihbar tazminatını ödemek zorundadır. Belli bir dipnot vereceğim. Bu sadece işveren için geçerli olan bir şey değildir. Eğer ki siz çalışansanız sizin de aynı kurallara uymanız gerekiyor. Uymuyorsanız bu ihbar süresini bazında siz de, e, ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi burada ihbar sürelerinden bahsedeceğim. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu madde on yedide çalışma süresi, ihbar süresi ve takvim günü mevcut. Şimdi kişi sıfır ila altı ay arasında çalışmışsa iki hafta on dört gün, altı ay bir buçuk yıl arasında çalışmışsa dört hafta yirmi sekiz gün, bir buçuk üç yıl arasında çalışmışsanız altı hafta kırk iki gün, üç yıldan fazla sabittir değişmez sekiz hafta ve elli altı gün ihbar süresi mevcuttur. Eğer ki işveren size ben seni ihbar süresinde çalıştırmak istemiyorum diye direkt ihbarını verip, yani ihbar tazminatını verip çıkarmak istiyorum derse onun hesabını şimdi yapacağız. Şimdi örneğe baktığımızda nedir? Örnekte sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz tarihinde işe başlayan altı bin beş yüz T L normal ücreti, bunlar brüt arkadaşlar, üç yüz T L ise yemek ücreti olan Ahmet Bey on sıfır dört iki bin yirmi tarihinde işten çıkarılmıştır. İhbar tazminatını hesaplayalım. Şimdi baktığımızda Ahmet Bey'in girişi kaçtır? sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz, çıkış tarihi ise on sıfır dört iki bin yirmi. Bir yılı geçmiş ama bir buçuk yıldan az. Benim ihbar sürem nedir? Şudur arkadaşlar. altı ayla bir buçuk yıl arası. dört hafta, yani yirmi sekiz günlük ben ihbar tazminatını verip göndermek istiyorum.
Şimdi ihbar sürem neydi? yirmi sekiz gün. Buraya yazıyorum. Benim aylık brüt maaşım ne kadar? Baktığınızda altı bin beş yüz ve üç yüz lirada yemek ücretim var brüt. altı bin sekiz yüz lira benim brüt ücretim mevcut. Şimdi ben bunu nasıl hesaplayacağım? Bildiğiniz gibi altı bin sekiz yüz gün otuz gün üzeridir. Bunu ben ne yapacağım? yirmi sekiz günlüğünü bulacağım. Baktığınızda altı bin sekiz yüz bölü otuz çarpı yirmi sekiz dediğim zaman neyi bulurum? Ben yirmi sekiz günlük brüt ücretimi bulurum. Nedir arkadaşlar o da? altı bin üç yüz kırk altı küsür. İhbar tazminatına gelir vergisi kesilir. Kıdem tazminatında kesilmez ama ihbar tazminatında gelir vergisini kesmek zorundasınız. Bu da kaçtır? yüzde on beş değerinde. Ücretimizi bulmuştuk. on beş değerinde bulduğumuz zaman ne kadar kesiliyor bizden? dokuz yüz elli iki T L gelir vergisi kesilir. Son bir kesintim kaldı. O da nedir? Damga vergim. Onun da oranını biliyorsunuz. O da ne kadar arkadaşlar? kırk sekiz nokta on yedi T L. Artık ben neyimi bulabilirim? Net ödenecek ihbar tazminatımı bulabilirim. Bizler değerli izleyiciler, ücretimden neyi kesiyorum? Gelir vergimi kesiyorum. Damga vergimi de kestikten sonra bana ödenecek artık neyi buluyorum? Net ücreti bulabiliyorum. İhbar tazminatım ne kadar? beş bin üç yüz kırk altı nokta elli T L'dir. Değerli arkadaşlar, ihbar tazminatının hesaplaması bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, özellikle tavsiyede bulunmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.